Ronaldo sezon sonunda Galatasaray'a gelecek. Olabilir. Hangi kulüple ne kadarlık sözleşme imzaladı? Bu da kritik olacak. Kesinlikle ve kesinlikle kritik olacak. Bunu açıkçası ben de her fırsatta söylüyorum. Eğer gelebileceği bir takımla anlaşırsa, ekranda da görüyorsunuz Cristiano Ronaldo'yu, birazdan performansını da izleyeceğiz. Ee, eğer uzun bir sözleşme yapmazsa, yani ben yarım sezonu boş geçirmeyeyim diye bir anlaşma yaparsa, şampiyon da olursa Galatasaray, şampiyonluk çok önemli, çok değerli. Eğer bunu da e, şampiyonluğu da e, elde edebilirsek ben Ronaldo hayalleri kurarım. Ha, gelir mi? Yine şansımız yüzde otuz. Çok yüksek değil. Yine şansımız yüzde otuz. Çok yüksek maalesef değil. Evet, yayını beğenin arkadaşlar. Ee, Dünya Kupası nedeniyle izlenmelerimiz çok düştü. Normalde iki yüz elli, üç yüz, dört yüzleri görüyorduk. Şu an anlıkta yüz yirmi kişi izliyor. Facebook'la beraber yayını beğenirseniz Facebook'taki arkadaşlardan da rica ediyorum. Yayına like atarsanız çok çok mutlu olurum. Atalay ne demiş? Abi bence Ronaldo Real'e gider, Benzema da sakat demiş. Öyle bir düşünce var ama yarım sezon gider Real Madrid'e. Real Madrid onunla iki yıllık kontrat yapmaz. Veya bir buçuk yıllık kontrat yapmaz. Armageddon, Ronaldo hiçbir zaman Türkiye'ye gelmeyecek demiş. Çok umutsuz. Türk Kenan Ay, abi iyi akşamlar yayınına yeni geldim sanırım bu transferler ile bu ara transfer döneminde gidecek oyuncular da var. O zaman öyle düşünüyorum. Var tabii ki. Patrick Van Aanholt, Seferovic. Bu isimler, Gomis belki de. Gomis de gidebilir. Yani oynamıyor. Oynamadığında huzursuzluk çıkartan bir futbolcu Bafetimbi Gomis. Gomis de gidebilir. Ee, Aydın Güven, Musa Dembele'yi konuştuk. Musa Dembele için Galatasaray'ın teklifini ben paylaştım. Yani Musa Dembele için Galatasaray e, cüzi bir miktar bonservis bedeli ödemek istiyor devre arasında. Çünkü sezon sonunda bedava ayrılacak takımdan e, Musa Dembele. Artı üç milyon imza parası, artı üç milyon da yıllık ücret, total, totalde ilk maliyeti yedi milyon euro olacak. Böyle bir plan içerisinde ama olur mu olmaz mı onu da e, bilemeyiz yani. Oraları da artık Allah bilir diyelim. Ama Galatasaray'ın çalışmaları, temasları başladı. Nedim bin dokuz yüz beş Eyüp abi Kore'de beş tane kim oynuyordu? İzledim ya. Bu arada Kore'yi beğendim.
Valla Kore Uruguay'dan daha mücadeleci, daha atlet, daha sert takım yani. Bu Japonlar, Japonya'da öyle. Japonya, Güney Kore, Arabistan. Arkadaşlar bu futbol var ya, tamamen fizik kalitesi olmuş. Ben size söyleyeyim. Tabii Messi gibi yetenekli futbolculara da ihtiyaç var. Ama fizik kalite kötü olduğu zaman hiçbir şey yapamıyorsun. Adamlar topu ısırıyorlardı ya. Suudi Arabistan, Arapların nasıl koştuğunu gördünüz mü arkadaşlar? Hepsinin gözünden ateş fırlıyordu. Hepsinin gözünden ateş fırlıyordu. Bugün Koreliler de öyle. Hele zayıf takımsan, favori değilsen koşacaksın, koşacaksın, koşacaksın. Başka hiçbir alternatifin yok. Mustafa Çulha, Erden Timur varsa olmayacak bir şey yok demiş. Erden Timur tabii ki de e, transfer döneminde e, bizleri çok mutlu etti, şaşırttı. Erol Tuncer, bizim aşk adamı Vanda'yla barışmış Eyüp abi. Instagram paylaşmışlar. Şimdi görün, görün siz performansını demiş. Düşebilir. Aşk acısı çekerken daha iyi oynuyor da olabilir. Mesela şeyi bilir miydiniz? Şairler, sanatçılar, ressamlar en iyi eserlerini aşk acısı çekerken, terk edildiklerinde, ayrılık acısı yaşadıklarında falan yaparlarmış. En güzel şiirlerini mesela Nazım Hikmet ayrıldığı zaman yazmış. Aşk şiir, şairleri, e, aşk şiirleri var ya Nazım Hikmet. Hep sevgili arkadaşlar acı çektiğinde. Hasan abi burada. Hasan Bek. Hasan Bek'i tanıyorsunuz değil mi? Hasan abi selamlar. Radyo Spor'da yıllardır Hasan abiyle beraber Yeşil Koltuk programını yapıyoruz. Hasan abime selamlarımı iletiyorum. Facebook'tan yayınımızı izliyor. Çok teşekkürler Hasan abi. Evet, Hasan abi, Ronaldo gelir mi Galatasaray'a? Bütün gazete manşetlerinde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Ronaldo haberleri var. Şimdi değilse ne zaman? İsteyeni yok demiş. İsteyeni var bu arada. Sarı Kırmızılar sosyal medyada binlerce paylaşım yaparken Come to Galatasaray Ronaldo mesajları havada uçuştu. Devre arasında beklemiyorum arkadaşlar. Ama ne demiş mesela Galatasaray taraftarları? İBAN verin, Ronaldo'yu alalım. Böyle bir kampanya yapılsa, Ronaldo ile anlaştık, hadi İBAN veriyoruz. Yani hesap numarası veriyoruz. Gelin para yatırın vesaire dersek ne kadar para toplanır? Hep var ya arkadaşlar. İşte siz Ronaldo'yu alın, siz şunu alın, siz Falcao'yu alın, gerisini bize bırakın bilmem ne muhabbeti var ya. Mesela Galatasaray Falcao'yu aldı ya.
Çok büyük bir forma satışı yaptı mı? İnanılmaz böyle bir hareketlilik vesaire yaşandı mı? Yaşanmadı. Yani e, açıkçası bu noktada hani hepimiz Ronaldo'yu istiyoruz vesaire ama çok böyle büyük bir para da toplanacak. Ronaldo'nun parasını aramızda toplayıp kulübe verecek vesaire de değiliz yani. Armageddon ben veririm üç yüz milyar net demiş. üç yüz milyar dedin, üç yüz bin lira mı vereceksin? Evet, Fenerbahçe mesela yardım kampanyasında rekor kılmıştı. elli milyon euro toplamıştı. Haklısın Hasan abi. Sen de bunu hep söylersin yani. En çok para toplayan kulüp Fenerbahçe olmuştu. Yardım kampanyalarında e, son dönemde yapılan yardım kampanyalarında en çok parayı toplayan Fenerbahçe olmuştu. Ama ben bir kez daha söyleyeyim. Yani tabii ki de Ronaldo gelsin diye Galatasaray taraftarları bir destek sunar. Ama bu atıyorum elli milyon euro olmaz. yirmi milyon euro olmaz. iki üç milyon euroyu bence geçmez. Yeterli olur mu? Ronaldo artık eski Ronaldo mu? Yani böyle yirmi beş otuz milyon eurolar kazana, kazanacak bir oyuncu mu? Hayır değil. Hayır değil. Onu da belirtelim. Ronaldo bir beş, beş buçuk, altı gibi bir rakama gelecek sezon gelebilir. Bu sezon gelmez. Bu sezon çok büyük para kazanıyor. United'dan o parayı alacak da. Onlar muhtemelen mahkemelik falan olacaklar. on beş milyon euroyu alacak ama bir daha Ronaldo'ya hiçbir kulüp, Real Madrid, Barcelona vesaire hiçbir kulüp e, vermez o parayı. Neden vermez? Bir, e, Real Madrid, Barcelona'da da bir ekonomik kriz var. İki, artık yaşlandı arkadaşlar. O paraları etmez yani. Evet. Atalay ne demiş? Abi maksimum toplanacak para beş yüz bin dolar olur. Çok ütopik bir iş yani, kimse para falan yollamaz. Geçmişte, tarihte hep böyle oldu. Büyük paralar, çok büyük rakamlar toplanamadı. Vaat edilen paralar olmadı yani. Evren Deniz, Ronaldo son darbeyi indirir gelirse demiş. Yani Ronaldo'yu beş, beş buçuk milyon euroya alıyorsan alacaksın. Bak bir kere beş milyon euroya Ronaldo bedava. Net söyleyeyim. Her türlü çıkartırsın. beş, beş buçuk hiç gözünü kapa ver Ronaldo'ya. Zaten onunla beraber gelecek sponsorluklar, reytingler, onlar senin yapacağın organizasyonlar, satacağın Ronaldo formaları vesaire, tişörtleri, ürünleri sana o parayı kazandırır. Ama üzerindekini veremez.
Üzerindeki bir parayı veremezsin. sekiz milyon euro, on milyon euro. on milyon ver, Galatasaray taraftarı bunun arasında toplar. Hayır, toplayamazsın abi. Toplayamazsın. Armageddon üç yüz milyar <laughs> çok büyük bir para kardeşim. Yani o kadar param varsa şu Galatasaray'ın borcunu kapat. üç yüz bin lira diyorsun yani, değil mi? üç yüz eski, eski parayla Y T L vardır ya. Eskiden üç yüz milyar diyorduk biz. üç yüz bin liraya üç yüz milyar diyorduk. Onu diyorsun değil mi? Bildiğimiz üç yüz milyar değil bu, değil mi yani? Ali Koç'ta falan var çünkü o kadar para. Cimbom sevdalısı Ronaldo otuz sekiz yaşında, tek akıllı biziz galiba. Manu bu kadar iyi bir oyuncuyu gönderdi. Manu ile problem yaşadı. Ronaldo, ya Ronaldo bir kere şundan şüphesi olan var mı? Türkiye Ligi'nde gol, gol katkısı e, vesaire asist katkısı noktasında e, Ronaldo'nun e, sıkıntı yaşayacağı, eksik kalacağı önünde şüphesi olan var mı? Bende yok mesela. Bence yok. Türkiye Ligi'nde Ronaldo iş yapar. Ne yapar? Bana kalırsa on dört on beş gole e, yakın gol atar. Artı bir yedi sekiz tane de attırır. Katacağı şey çok büyük olur. Ha bir de ne katar biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle yeni çocuk, yeni doğan çocuklar, hele ailede böyle bir bölünmüşlük varsa, ailenin bir kısmı işte Fenerli, bir kısmı Galatasaraylı veya Beşiktaşlıysa onların hepsi Galatasaraylı olur arkadaşlar. Tak, yeni nesili çekersin. Ronaldo Galatasaray'da, ben de Galatasaraylı oldum diye yeni nesili kazanırsın. Bu tarz yıldız transferlerinin böyle bir efekti oluyor. Ee, ama bir kez daha söylüyorum, beş buçuktan yukarı para veremezsin. Cimbom sevdalısı Icardi'yi kesebileceğini düşünmüyorum abi son haliyle. Santrafor oynatmayacaksın. Kanat forvet olarak oynatacaksın Ronaldo'yu. Türk Kenan abi bence bu kadar uzun yazma Kenan ya. Senden çok rica ediyorum. Biraz daha kısa yaz. Diğer arkadaşlara haksızlık olmasın. Abi bence Galatasaray Ronaldo ile ilgilenmiyor. Çünkü Ronaldo'ya verilecek para ile Icardi'nin bonservisi alınır demiş. Cengiz Ünder olur belki. Merih Demiral da olur. Neden olmasın demiş. Uzun yazmışsın. Kısalttım biraz. Zaten ben de söylüyorum bu arada. Galatasaray şu an devre arasında Ronaldo'ya teklif yapacak vesaire değil. Ama şampiyon olursa sezon sonunda Galatasaray Ronaldo için her türlü çalışmayı yapar.
Devre arasında beklemeyin. Şu an teklif de yapılmadı, temas da kurulmadı. Devre arasında Galatasaray'ın e, planlarında Memphis Depay var, Musa Dembele var. Yani ikisinden birini kadroya katmak var. Seferovic'i göndermek var. Arnold'un yerine bir sol bek almak var. Bir tane stoper arayışı var Galatasaray'ın ki o da Çağlar Söyüncü arkadaşlar. Kaan Ayhan değil. Kaan Ayhan düşünüldü, edildi vesaire ama Kaan Ayhan değil arkadaşlar. Çağlar Söyüncü. Bir de Cengiz Ünder planı var. Galatasaray'ın kapat, kabataslak ilgilendiği oyuncular, ilgilendiği isimler bunlar. Ronaldo için sezon sonunu beklememiz lazım. Cristiano Ronaldo için sarı kırmızılar adeta çıldırdı. Sosyal medyada şimdi değilse ne zaman bağış kampanyası başlatın, para toplayalım denildi ama bu iş zor. Geldik Marcelo'ya. Sizlerden bayağı Marcelo mesajı gelmişti. Ee, Galatasaray'ın devre arasında Olympiakos'tan ayrılmaya hazırlanan tecrübeli futbolcuyla temasa geçtiği iddia edildi. Devre arasında Patrick Van Aanholt'la yollarını ayırmaya hazırlanan Galatasaray'ın Olympiakos'ta oynayan Marcelo için nabız yokladığı iddia edildi. Ara transfer döneminde sol bek transferi yapmaya hazırlanan Aslan'ın otuz dört yaşındaki oyuncu için Yunan ekibiyle temasa geçtiği ileri sürüldü. Yani olur yarım sezon, hatta bir buçuk sezon isterim. Ee, hücum anlamında da katkı verebilen bir oyuncu çünkü Marcelo'yu biliyoruz. Ama işte bonservis ödeyeceksin, son sahibi olacaksın. Bilemiyorum yani. Cengiz dönmeyi düşünmüyor. Bu bence doğru değil. Cengiz Ünder şöyle dönmeyi düşünmüyor. Eğer şunu kastediyorlarsa işte Galatasaray'la uzun kontrat yapıp bundan sonra Türkiye'de oynamak, hayır öyle bir düşüncesi yok. Ama Cengiz Ünder yarım sezonu oturarak geçirmek istemiyor. Devre arasında Galatasaray'da oynama garantisi de alarak tabii ki Galatasaray'da forma giyebilir Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'deki durum bu. Galatasaray onu yarım sezon oynamaya ikna etmiş durumda. Morutan piyangosu denmiş burada. Morutan'la ilgili de Galatasaray'ın beş buçuk milyon euro bir bonservis kazanacağı yönünde haberler var. Evet, Galatasaray'ın eski gözdesini Mourinho kaptı. Roma'ya gitti Ola Solbakken. Aslında alıyorduk Ola Solbakken'i. İki kez fırsat ayağımıza geldi. Mustafa Cengiz döneminde başkan biraz ağırdan aldı. Olmadı. Son anda sıkıntı yarattı ve olmadı arkadaşlar. Bir Mustafa Cengiz döneminde problem yaşandı orada. Belirtelim. Bir de e, bu sezon yanlış biliyorsam e, düzeltirim. Yani farklı bir bilgiye ulaşırsam düzeltirim. Bir de bu sezon Ola Solbakken'i Okan Buruk'un istemediğini duydum.
Bana göre bir oyuncu değil, tam bizim sistemimize uyacak bir oyuncu değil deyip istememiş arkadaşlar. Ola Solbakken'le ilgili de durum bu. Ola Solbakken'in e, son anda e, Okan Buruk'un refüze ettiği, istemediği söyledi. Ama e, denenebilirdi. Gerçi deniyorsun ama bu sefer de hani maliyetli oyuncular bunlar. Çok büyük paralar veriyorsun. Sıkıntı yaratabiliyor. Evet. Peki biraz soru cevap yapalım. Ama soru cevap yapmadan önce sizlerden son kez like isteyeyim arkadaşlar. Şu an seksen sekiz beğenimiz var YouTube'da. Çok düşük, çok az. Yayını beğenirseniz sevinirim. Facebook'ta da yirmi beğenimiz var. Oradan da yayını beğenirseniz, like bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Sizlerden beğeni desteği bekliyorum ki yayınımız ön plana çıksın. Daha fazla insana ulaşsın, daha fazla etkileşim alarak. on dokuz sıfır beş Morutan piyango değil, ileride çok üzüleceğiz. Bu kadar e, bu kadar paraya bıraktığımıza demiş. Ya temas sevmiyor. Türkiye Ligi temaslı bir lig. Temas sevmeyen futbolcu Türkiye Ligi'nde başarılı olamaz arkadaşlar. Türkiye Ligi'nde omuzu vuruyorlar vesaire, yani e, sertlik yapıyorlar. Yılmaman lazım. Sevinç Hanım seksen dokuzuncu beğeniyi bırakmış. Sağ olsun. Teşekkür ediyorum Sevinç Hanım. Sağ olun, var olun. Alperen abi Beşiktaş Cengiz Ünder Cenk Tosun demiş, bize gel demiş. Ha, onu gördüm o haberi. Beşiktaş da ister. Çünkü Beşiktaş'ın kanatları bu sezon hiç yok. Beşiktaş'ın bu sezon kanatları çok kötü. Ghezzal sakat. Sezonu kapattığı söyleniyor. N'Koudou kötü. Muleka kötü. Başka kim var? Nathan Redmond kötü. Yetersiz. Beşiktaş'ın kanatları kötü. İsteyebilir. Ama benim duyduğum şu. Yarım sezon için Cengiz Ünder Galatasaray'a sıcak bakıyor. Yarım sezon. Ve Okan Buruk onu çok istiyor. Hatta şunu da söyleyeyim. Okan Buruk'un Cengiz Ünder'le konuştuğunu duydum. Okan Hoca Cengiz Ünder'le e, gelmesi konusunda diyalog kurduğu söyleniyor. Mustafa Çulha, Eyüp abi Cem Uzan videoda da yedi işareti yapmıştı. Ronaldo'yu kastetti galiba. Ya arkadaşlar Cem Uzan Galatasaray Ronaldo falan almaz. Öyle bir parası yok zaten Cem Uzan'ın. Ayrıca yani biz herkesten yani nasıl söyleyeyim şimdi farklı yerlere gitmesini istemiyorum. Cem Uzan'ın Galatasaray'a Galatasaray'ın Cem Uzan'ın parasına ihtiyacı yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ne yapacağız abi Cem Uzan'ın parası? Adam ülkeye gelemiyor. Bir sürü şaibeli işlemi var. Bir sürü sorunlu, problemli alışverişi var. Davası var. Lütfen ya. Gerek yok yani.
Biz alabiliyorsak kendi paramızla alırız. Alamıyorsak da sağlık olsun. Yapacak bir şey yok yani. Ki alamaz zaten. Şov yapıyor. Kendinden bahsediyor. Aynı Musa Yıldız gibi. Nasıl ben e, Dieng'i getireceğim dedi. Getirmedi. Kendisi bütün yaz Musa Yıldız'ı konuştuk. Dieng'i getirecek mi getirmeyecek mi diye. Gittiler e, Avşa'da nargile kafe açtılar Dieng'de. Nerede Dieng arkadaşlar? Esamesi okundu. Musa Yıldız da aynı Cem Uzan gibi şov yaptı. Bu şovlara gelmeyin. Erol Tuncer bizde nasıl oynama garantisi alacak abi? Kimi kesecek? Şu an Rashica ve Kerem iyi durumda. Belirli bir süre alacak ama yani. Belirli bir süre alacak. Marsilya gibi olmaz. Her maç otuz kırk dakikası var e, Cengiz Ünder'in. Evet. Alperen, Cengiz Ünder gelirse sağ mı oynayacak, sol mu? İşte Cengiz'i sağa çekecek. E, Rashica'yı sola çekecek. Kerem Aktürkoğlu hamle oyuncusu olacak veya işte Kerem ve Rashica'yla başlayıp Cengiz Ünder hamlesi yapacak. Değişmeli bir şekilde oynayacak arkadaşlar. Rotasyonlu oynayacak. Selim Öz, abi sence Depay için biz mi yoksa Fenerbahçe mi önde? Bence Memphis Depay'da Galatasaray önde. Çünkü Galatasaray'ın Barcelona kulübüyle çok iyi ilişkileri var. Bence Memphis Depay'da biz öndeyiz. Ama Musa Dembele'de de Ali Koç gelip orantısız bir fiyat arttırabilir. Aynı Joao Pedro'da yaptığı gibi. Galatasaray'ın verdiği paranın neredeyse iki katını verdi. Hem kulübe hem oyuncuya. E doğal olarak sen de masadan kalktın yani. Düşün şunun ederi bir milyon lira. Sen de bir buçuk veriyorsun almak için, alabilmek için. Ali Koç geliyor beş veriyor. üç veriyor. Senin vermemen gereken, veremeyeceğin bir parayı veriyor. İhtiyacı var mı? Tartışmalı. Ama parası var mı? Var. Adam veriyor. Yapacak bir şey yok. Musa Dembele için sen Lyon'a bir teklif ediyorsun. Ali Koç gelir iki teklif eder. Sen imza parası üç teklif ediyorsun. Ali Koç gelir beş teklif eder. Sen yıllık ücret üç teklif ediyorsun. Ali Koç gelir beş teklif eder. Alır. Ne yapar ama? Sen yedi milyon liraya, euroya alıyordun Dembele'yi. üç, üç, bir, yediye alıyordun. Ali Koç iki, beş, beş yani on ikiye alır. Aşağı yukarı iki katını alır. Ama alır. Sen veremezsin. Vermemelisin bu arada bu parayı. Bu arada yanlış bence bu yapılan. Bir oyuncuyu bedelinin çok çok üzerinde paralar vererek transfer etmek, sırf rakibine gitmesin diye transfer etmek yanlış bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet.
Cengiz Ünder Galatasaray'a yakın, Beşiktaş yarım kalmış bir mesaj. Nazmi Ozan, açılış haftası Trabzon-Fenerbahçe maçı var. Sizce maç nasıl sonuçlanır? Hasan Bek beni dinliyor mu bilmiyorum. Hasan abi dinliyorsan birazcık üzüleceksin, bozulacaksın. Galatasaray devre arasından sonra lider olur arkadaşlar. Trabzonspor Fenerbahçe'yi yener. Fenerbahçe'nin savunması sıkıntılı ve hücumda da biraz düştü Fenerbahçe. Galatasaray Fenerbahçe'yi yener. Pardon. Fenerbahçe, Trabzonspor Fenerbahçe'yi yener. Galatasaray da İstanbulspor'u yener ve bir puan öne geçer. Ben size söyleyeyim. Ondan sonra hep böyle klişe bir şey var ya, söz var ya, Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor diye. Ondan sonra Süper Lig'de kartlar yeniden dağıtılır arkadaşlar. Peki. Hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Yayını izlediğiniz için, katkı verdiğiniz için, hem Facebook'tan izlediğiniz hem YouTube'dan izlediğiniz, sağ olun, var olun arkadaşlar. Ee, iyi ki varsınız. Desteğiniz, katkınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Bu akşam aksilik olmazsa yirmi ikide bir yayın daha yapacağım. Belki yirmi üç gibi yarım saatlik bir yayın da yapabilirim. Akşam bir yayınımız daha var. Orayı da soru cevap şeklinde geçeceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ee, şimdilik müsaade istiyorum. Nazmi Ozan teşekkürler Eyüp abi demiş. Ben de size teşekkür ediyorum. Yayına gelip destek olduğunuz için. Türk Kenan Ay Allah'a emanet ol abi demiş. Ben de size Allah'a emanet ediyorum kardeşim. Akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.